Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima yaşayan, daima duran, bütün varlıkları ayakta tutandır. Onu ne gaflet basar ne de uyku. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. Onun izni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Onların önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun hükümdarlığı bütün gökleri ve yeri kucaklamıştır. Her ikisini görüp gözetmek ona bir ağırlık da vermez. O çok yüce, çok büyüktür. Ayetel Kürsi. Merhaba değerli dinleyicilerim. Yaşanmış korku hikayeleri arasında yer alan bu olay tamamıyla gerçek yaşanmış bir olaydır. İsmim Merve. Aslen İzmirliyim. Bergama'ya taşındık. Ben, annem, ablam ve babam olmak üzere ailemiz dört kişilik küçük bir aileydi. Oturduğumuz ev kiraydı ve bir nedenden dolayı taşınmamız gerekti. İşte ne olduysa o eve taşındıktan sonra oldu. O eve taşındığımızda dokuz yaşındaydım. Küçük, şirin, bahçeli bir evdi. Ev sahipleri orada otururken muskayla oturuyorlarmış. Tabii bizim de haberimiz yoktu bu durumdan. Sonradan öğrendik. Bir gün gece uyurken bahçeden gelen ayak sesleriyle uyandım. Ne olduğunu anlamak için camdan baktığımda sesler kesildi ve kimse yoktu. Kafamı tekrar yastığa koyduğumda yine aynı sesleri duydum. Çok korkmuştum. Yorganın altına saklandım korkumdan. Bu olay her gece devam etti. Sabah ezanı okunurken sesler kesiliyordu. Olayı anneanneme anlattım. Anneannem İzmir'den ziyaretimize gelmişti. Bu arada anneannem hacıdır ve imanlı biridir. Anneannem hiç korkma dedi ve bana yazdığı salavat-ı şerif duasını verdi. Ondan sonra hiç korkmamıştım. Ramazan ayıydı. Gece sahura kalkmıştık. Annem sofra bezini verdi çıkmam için. Bahçede bir arsa vardı. Her zaman oraya çırpardık. Tavuklarımız vardı. Ekmek kırıntılarını onlar yerdi. Tam sofra bezini çırparken birden ortalık bembeyaz bir ışık oldu.
Anlatırken dahi tüylerim diken diken oluyor. Hemen koşarak annemin yanına gittim. Anneme olayı anlattım. Annemle birlikte tekrar bahçeye çıktık. O ışığı annem de gördü. Hemen babamı kaldırdık. Ama babam kalktığında hiçbir şey yoktu. Bu olaydan günler sonra bir gün gezmeye gittik. Her tarafı topladık. Evden öyle çıktık. Eve geldiğimiz her taraf dağılmıştı. Önce eve hırsız girdi sandık. Ama annemin altınları ve evdeki değerli eşyalar duruyordu. Bu hırsız olamazdı. Bunlar benim yaşadığım basit olaydı. En büyük olayı annem yaşamıştı. Annemin yaşadığı olaysa şöyle başlıyordu. on beş tatildi. Ben anneannemin yanına İzmir'e geldim. Bir gün babamla ablam hastaneye gitmek için evden çıkarken annem de üzerimden kapıyı kilitleyin gidin demiş. Köy evlerini bilirsiniz. Hepsi asma kilitlidir genelde. Babam da asma kilitle kapıyı kapatmış ve gitmiş. Annem uyanınca yatağın içine oturmuş. Tam kalkacakken karşısında iki tane siyah bir şey belirmiş. Ellerinde bir tane tabut varmış. Gir şu tabutun içine demişler. Annem can havliyle hemen dışarıya fırlamış. Bakmış kapı kilitli. Hemen tekrar içeriye girip çekmeceden yedek anahtarını alıyorum diye de takmış. Kapıyı açmaya çalışırken yanında bir tane yaşlı adam belirmiş. Dur kızım, ben sana yardım edeyim demiş ve içeriden anahtarı alıp gelmiş. Kapıyı açmış. Daha sonra Bergama'nın çıkışına kadar beraber gitmişler. Orada bir tanıdık annemi görüp evine almış. Babamla ablam hastaneden geldikten sonra annemi evde bulamayınca her yeri aramışlar. Fakat bulamamışlar. En son babamın aklına o tanıdık gelmiş ve oraya gitmişler. Bakmış ki annem orada. Ayşe, hadi evimize gidelim demiş babam. Oradaki insanları bir şey belli etmemek için öyle davranıyormuş ve sorgulamamış. Fakat annem babamın hiç beklemediği bir şey yapmış. Annem, sen kimsin, ben gelmem diye babamı terslemiş. Anneme bir haller olmuştu. Babam da Bergama'nın Mahmudiye köyünde bir hoca varmış. Ona gitmiş. Gittiği hoca derin bir hocaymış. Allah ondan razı olsun. Daha babam hocanın yanına gider gitmez hoca kitabı açmış ve babama demiş ki, karını bir daha o eve sokarsan ölümüne sebep olursun. O ev sahipli. Orada cinler yaşıyor. Sakın karını oraya sokma. Siz de durmayın demiş. Kur'an-ı Kerim'den bazı sureler okumuş ve babama okumuş bir su vermiş. Bunu karına içir demiş. Ertesi gün babam annemi İzmir'e anneannemin yanına getirmiş. Tabii bütün bu olanlardan benim haberim yok. Ben annemin yanına koştum. Hoş geldin anneciğim diye boynuna sarıldım. Annem elinin tersiyle beni itti. Sen kimsin, çekil diye. İnanın o anı ölsem unutmam. Halbuki annem bizler için canını verir.
Ama şu an şuuru gitmişti. O gün anneannem annemi besmele çektirmeye çalışıyordu. Fakat annem bir türlü söyleyemiyordu. Anneannem annemin başına Kur'an okumaya başladı. Anneannem okuduğu sırada annem yeter artık okuma, her tarafım kan içinde kaldı diyordu. Halbuki ortada kan falan yoktu. Anneannem terlediğini ve vücudunun gerildiğini hissedebiliyordu. Ablamla ben korkudan birbirimize sarıldık. Ağlıyorduk. Sonrasında annem bayıldı. Babam annemi ayıltınca da çok şükür zaman her şey normale döndü. O evden çok kısa bir sürede taşındık. Rabbim kimseye yaşatmasın. Çok kötü bir olaydı. Şu an otuz iki yaşındayım. Aradan yirmi iki sene geçmesine rağmen hala çok korkuyorum. İkinci hikayemiz ruhum bedenimden çıktı. iki bin yılında yaşadığım ve anlamlandıramadığım tamamen gerçek bir olayı anlatmak istiyorum. iki bin yılının Temmuz ayında abimle aynı odada kalıyordum. yirmi üç yaşında üniversite okuyan, aynı zamanda çalışan birisiydim. O akşam abim benden önce yattı. Yaklaşık yarım saat sonra ben yattım. Bu arada uyuma konusunda çok sorun yaşayan birisiyim. Yattıktan yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra ancak uyuyabilirim. Bu durum hala böyledir. Yatmıştım ve abim horlamaya başladı. Ben de ona seslendim horlama diye ve abim sustu. Sustuktan iki üç dakika sonra kuyruk sokumumdan bilemediğim bir güç canımı alırcasına acılı, bir o kadar da sancılı bir şekilde vücudumdan bir parça koparırcasına bir şeyler çekti. O ara bildiğim duaları okumaya başladım. Bıraktı ve bir kez daha çekti. Ne olduysa ondan sonra oldu. Ben ayaktaydım ve bedenim yatakta yatıyordu. Bu arada abim yine horlamaya başlamıştı. Sesini duyuyordum. Ama benim sesim çıkmıyordu. Belimde hissettiğim bir el, el olduğunu biliyorum ama görmüyorum, beni yattığım yatağın karşısında bulunan pencereye doğru yönlendirdi. Bu arada bende hiç korku falan da yoktu. Perdeler kapalı, evimizin önünde park bahçe katı bir dairede oturuyorduk. Bir el belimde, diğer elde, yani o eli de görmüyorum ama el olduğunu hissediyorum, perdeyi araladı. Çocuk parkı aylardan Temmuz çok sıcaktı. Ama benim gördüğüm parkın her yeri bembeyaz kar ve karla kaplı bir mezarlıktı. Yaklaşık üç ya da beş saniye bunu bana gösterdi o kişi ya da her neyse. Elini perdeden çekti ve diğer elini de belimden çekmesiyle zamanın en kısa süresi, eğer ansa bilmiyorum, kusura bakmayın, elini çekince yataktan zıplayarak kalktım. Çok kısa bir sürede bedenime ruhum tekrar gitti. Gidişin ne hızlı olduğunu anlatamam. Bundan dolayı herhangi bir acı yaşamadım. Ruhum bedenimden ayrıldıktan sonra Ne acı ne korku yaşadım. Bilim insanları astral seyahat diyorlar ama benim yaşadığıma pek uymuyor. Hocalara sordum, cevap alamadım. Yıllardır bunun merakı içindeyim. Lütfen bilen varsa bana anlatsın bu yaşadığımı. Ayrıca bu yaşadığıma paralel iki bin on dört yılında da rüya gördüm. Onu da bilen kişi irtibata geçerse mail adresimden o konuyu da anlatırım. Yardımlarınızı bekliyorum. Anlattıklarım kurmaca ya da film sahnesi değildir. İlginize teşekkür ederim. Değerli dinleyicilerim, birbirinden ürkütücü iki korku hikayesi burada son buldu. Bir başka korku hikayelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.